Kokain. Kokain veya bilimsel adıyla benzoilmetilekgonin, koka bitkisinin yapraklarından elde edilen kristalize ve beyaz bir toz halinde olan bir maddedir. Bu madde merkezi sinir sistemi üzerine uyuşturucu, uyarıcı ve iştahın bastırılması gibi etkiler yapar. Özellikle dopamin, noradrenalin ve serotonin geri alınım engelleyicisidir ve bu yollarla bağımlılık yapmaktadır. Yine de özellikle bölgesel anestezide uygulandığı yerin hücrelerini uyuşturup ağrıyı azalttığı için çocuklarda bile göz, burun ve boğaz ameliyatlarında kullanılan bir ilaç olmuştur. Kokainin tıp haricindeki kullanımı, bulundurulması, üretimi ve dağıtımı dünyadaki ülkelerin çoğunda yasal değildir ve hemen hemen hepsinde yasaktır. Güney Amerika'da yetişen koka ağacının yapraklarında bulunan bu alkaloid bağımlılık yapar ve ağacın esas memleketi Şili, Peru ile Bolivya'dır. Etkisini dopamin nörotransmitterini hücrelere taşıyan proteinler üzerinden gösteren kokain, sinirleri etkisiz hale getirir ve uygulandığı bölgede uyuşturma yapar. Düşük dozlarla kana geçtiğinde bir zindelik ve zevk hissi verir. Bu durum çoğu zaman uyuşturucu bağımlılığına sürükler. Bağımlı olan kişiler enjeksiyon veya buruna çekmek suretiyle keyif verici olarak kullanırlar. Ancak kokain hücre öldürücü olup bir bölgede uzun bir süre kalırsa veya yüksek dozda alınırsa öldürücü olur. Eroin. Morfinden işlenen ve bazı haşhaş bitkilerinden elde edilen narkotik bir maddedir. Tek seferlik kullanımda bile çok yüksek bağımlılık potansiyeline sahiptir ve özellikle diğer maddelere oranla hızla tolerans gelişir. Yalnızca 3 gün süreyle kullanılıp bırakıldığında dahi yoksunluk sendromu görülür. İnsanlar eroini enjekte ederek, koklayarak ya da burundan çekerek kullanabilir. Hatta bazıları farklı maddelerle bir araya getirerek kullanır ve bu da onu daha bağımlılık yapıcı hale getirir. Eroin kullanan kişiler bir zevk dalgası hissettiklerini bildirirler. Daha sonra ciltte sıcak bir kızarma, ağız kuruluğu, kollarda ve bacaklarda ağırlık hissi gibi başka etkiler hissederler. Bu ilk etkilerden sonra genellikle birkaç saat boyunca uykulu olurlar ve nefes alıp vermeleri yavaşlar. Uzun vadede eroin kullanan kişilerde karaciğer, böbrek ve akciğer hastalıkları, zihinsel bozukluklar ve apseler görülür. Uyuşturucuyu enjekte eden kişiler ayrıca HIV, hepatit ve deri, kan dolaşımı ve kalpte bakteriyel enfeksiyonlar gibi bulaşıcı hastalıklara yakalanma riski taşırlar. Tüm dünyada eroinin üretimi, dağıtımı, taşınması ve satışı yasaklanmasına rağmen Birleşik Krallık, İsviçre, Almanya, Hollanda, Danimarka gibi bazı ülkelerde yasal bir reçete analjezik ilaç olarak şiddetli ağrı çeken hastalara ve bilhassa eroin bağımlılarına tedavi şeklinde devlet tarafından verilmektedir. Ekstazi. Parti uyuşturucusu olarak anılan ekstazi, merkezi sinir sisteminde etkili olan, beynin fonksiyonlarını değiştiren, duyularda, bilinçte, davranışta ve psikolojik durumda değişikliklere neden olan bir maddedir. Çoğunlukla üzerinde bir resim ya da logo basılı tablet veya kapsüller halinde bulunur. Kişide yarattığı rahatlık, doygunluk, zindelik ve mutluluk hisleri nedeniyle kullanılır. Psikoterapiyi desteklemede ise kişi engellenme ve korku hisleri olmadan rahatça konuşabildiği için kullanılmaktadır. Maddenin etkisi altındaki kişi empati yeteneğinde artış, varoluşu ve kendini olduğu gibi kabul edebilme nitelikleri gösterir. Normalde var olan karakter zırhı yumuşar, kişi çekinmeden ve rahatça iletişim kurabilir. Yapılan araştırmalar kısa dönem hafıza ve iştah kaybı, uykusuzluk, acı eşiğinde yükselme, göz bebeklerinde büyüme, Diş sıkma, erkeklerde sertleşme sorununa, kas spazmlarına neden olabileceğini göstermektedir. Ekstaziden ölüm vakaları hiç sıvı almadan yüksek dozda ekstazi alıp dinlenmeden aralıksız dans eden, kardiyovasküler sorunları olan veya ekstaziyi başka ilaçlarla karıştıran kişiler arasında görülür. Sıvı kaybına neden olduğu için vücudun kaybettiği oranda sıvı tüketmesi gerektiği bilinmekle birlikte aşırı su tüketiminin de ölüme kadar götürebilecek su zehirlemesine yol açabildiği bilinmektedir. Metamfetamin. Met olarak da bilinen metamfetamin, merkezi sinir sistemini etkileyen güçlü, yüksek düzeyde bağımlılığa neden olan insan yapımı sentetik bir uyarıcıdır. Dikkati ve odağı arttırdığı için dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ve iştahı kapattığı için obezite gibi hastalıkların tedavisinde reçete edilir. Uyarıcı etkileri sebebiyle yasadışı olarak kullanımı mevcuttur. Kristal ve hap formunda olabilen çeşitleri dünyada birçok ülkede yasa dışı olarak satılmaktadır. Birçok uyarıcı gibi uzun saatler süren güçlü bir öfori ve dolayısıyla da güçlü bir psikolojik bağımlılık yapabilme etkisine sahiptir. Madde alındığında tansiyon ve vücut sıcaklığı yükselir, göz bebekleri büyür ve ishal, bulantı, kusma görülebilir. Kötüye kullanımlarda beyin kimyasını bozup depresyona yol açtığı bilinmektedir. Psikoz etkileri ortaya çıkartıp görsel ve işitsel halüsinasyonlara neden olmaktadır. Devamlı kullanıcılarında met ağzı denen diş çürükleri oluşur ve bağışıklık sistemi baskılanan bu kişilerde stafilokok enfeksiyonlarına sıkça rastlanır. Ayrıca kuvvetli sistemik reaksiyon ile ölüme yol açabilir. Sentetik kannabinoid, bonzai. Dünyada Spice, Bonzai, Citrus, Jamaican gibi isimlerle bilinen bazı kurutulmuş bitki yapraklarına emdirilmesiyle sıvı veya toz şeklinde sağlığa zararlı olmadığı algısı oluşturmak için ambalajlanarak piyasaya sürülen bonzai, esrara benzer fakat ondan çok daha kötü etkilere neden olan ve metabolizmayı önemli ölçüde tahrip eden uyuşturucu bir maddedir. İçindeki çok farklı miktar ve çeşitteki sentetik maddeler nedeniyle beyin hücrelerinde kısa sürede hasara yol açar. Bağımlılarının bazılarında bir süre sonra şizofreniye benzer psikolojik sorunlar ortaya çıkarabilir ve ani kalp durmalarına neden olabilir. Doğal ve bitkisel bir ürün olarak düşünülmesi, kimyasal içeriği ve toksik etkileri ile ilgili bilgi sahibi olunmayışı insanların bu maddeyi denemelerinde etkili olmaktadır. Solunum yoluyla alındığında akciğerler tarafından anında emilerek kana karışır, beyin gibi diğer organlara da yayılır ve etkileri dakikalar içinde görülmeye başlar. Özellikle alkolle birlikte kullanıldığında halüsinasyonlar, panik ataklar, kusmalar daha sık ve ağır olur. Ölüm tribi denilen bir tür panik atak geçiren birçok insan yasadışı madde kullanımı nedeniyle hastaneye gidememekte ve bu vakalar ölümle sonuçlanabilmektedir. Flakka. Flakka ilk olarak banyo tuzu adıyla bilinen sentetik uyuşturucular grubuna ait son derece tehlikeli bir maddedir. Kristal formda bulunur ve genellikle burundan çekilerek, yutularak, enjeksiyonla ya da elektronik sigara benzeri cihazlarla solunarak kullanılır. Merkezi sinir sistemini güçlü şekilde uyarır. Kullanıcıda aşırı enerji, paranoya, saldırganlık, halüsinasyon ve delüzyonlara yol açar. Bu etkiler nedeniyle kullanıcıların kendine veya çevresine zarar verme riski yüksektir. Zombi hapı olarak da adlandırılmasının sebebi bazı kullanıcıların çıplak halde Sokaklarda koşması, kendine zarar vermesi veya çevresine saldırması gibi olağan dışı davranışlar göstermesidir. Beyinde dopamin ve norepinefrin seviyelerini yapay olarak yükselterek kısa süreli bir coşku yaratır. Ancak bu yükselme kısa sürede yerini ciddi depresyon, panik atak ve psikozlara bırakır. Uzun süreli kullanımda kalıcı beyin hasarına, böbrek yetmezliğine ve ölümcül kalp ritim bozukluklarına neden olur. Kullanımı sonrası ortaya çıkan şiddetli etkiler nedeniyle birçok ülke tarafından yasaklanmıştır. LSD. LSD ya da halk arasında bilinen ismiyle asit, yarı sentetik psikoaktif bir halüsinojendir. İlk olarak Albert Hofmann tarafından çavdar mahmuzunda bulunan ergotaminden sentezlenmiştir. Günümüzde ve tarih boyunca genellikle keyif verici olarak veya ruhani amaçlar için kullanılmıştır. Açık ve kapalı göz halüsinasyonları, değişen boyutsal zaman algısı, sinestezi etkisi, ruhani deneyimler ve değişen düşünce süreci gibi psikedelik etkileri vardır. Ayrıca göz bebeklerinin büyümesi, taşikardi, yüksek tansiyon ve vücut ısısının artması, terleme, iştah kaybı, ağız kuruması gibi fiziksel etkilere neden olur. Yaygın olarak emici kurutma kağıdı, jel tabletler, şeker küpü veya jelatin üzerine dökülerek satılır ve dil altı veya ağız yoluyla alınır. Halüsinasyon gördüren mantarlardan 100 kat, meskalinden 4000 kat daha güçlüdür. Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği Psikotrop Maddeler Sözleşmesi, sözleşmeyi imzalayan tarafların LSD'yi yasaklamasını şart koşmuştur. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Yeni Zelanda ve Avrupa'nın çoğu dahil olmak üzere sözleşmeye taraf olan tüm ülkelerde yasa dışıdır. Fentanil. Fentanil, tıbbi amaçla geliştirilmiş ancak yasa dışı yollarda kullanılan son derece güçlü bir sentetik opioid maddesidir. Morfinden yaklaşık 50, eroinden ise 100 kat daha güçlüdür. İlk olarak ağrı kesici olarak kullanılsa da son yıllarda yasa dışı versiyonlarının hızla yayılmasıyla birlikte dünya genelinde ölümcül sonuçlara yol açan bir uyuşturucu haline gelmiştir. Hastane ortamında ve uzman kişilerce kullanılması gereken bir maddedir ve Türkiye'de kırmızı reçeteyle rapor yazılarak verilir. Ancak yasa dışı üretim ve satış ağlarında fentanil genellikle sahte haplar, burun spreyleri veya toz formunda sokaklara sürülmektedir. Bu sahte ürünler dışarıdan bakıldığında sıradan ağrı kesicilere benzese de içinde ölümcül dozda fentanil barındırabilir. Fentanilin en büyük tehlikesi çok küçük bir miktarının bile insanı dakikalar içinde öldürebilecek güçte olmasıdır. Birkaç tane tuz tanesi kadar fentanil solunum durmasına, bilinç kaybına ve ani ölüme yol açabilir. Bu yüzden yasa dışı yollardan elde edilen uyuşturucuların içerisine fentanil karışmış olması kullanıcı için ölümcül bir sürpriz haline gelir. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.